Hepinize merhabalar arkadaşlar. Size demiştim. Ee, Belen'e gelip karı sizlere şey. Kar gördüğünüz gibi böyle kar yağıyor. Yerler kar. Gerçek kar. Bakın arkadaşlar, şimdi karışı göstereyim. Dur baba, şunları tut. Dur dur şunu şunu. Şunu da tut. Evet arkadaşlar, bakın. Kar topu çok güzel oluyor. Huh! Bak şimdi. Şöyle göstereyim. Benim karışım yirmi santim. Neredeyse yirmi santim kar var yani. on beş falan. Bir parmak, bir parmak, bir parmak. Bir parmak. Aynen arkadaşlar, bir parmak kar var. Şöyle. Bakın çok güzel kar topu oluyor. Oh. Selim Pro sözünde durur, yapar. Oh.
Abi.
Arkadaşlar bakın, meydan böyle. Bakın Zeynep de burada.
Arkadaşlar kartopu atayım mı size? Abi bundan kardan adam olur.
Elim dondu.
Abi.
Arkadaşlar evim, ev böyle. Her taraf kar.
Baba.
Gördüğünüz gibi.
Baba. Baba.
Bakın. Buralarda kar daha çok derin. Bakın. Buraya o kadar yağmış ki bir parmaktan fazla yani. Burası yirmi santim. Arkadaşlar şuna bakın. Demirden böyle kar gelmiş. Burada böyle durmuş.
Abi bunda da aynısı var.
Ah, kartopu yedim bir tane. Evet arkadaşlar, burası evimizin bahçesi. Bakın arkadaşlar. Bu bahçe vlogunda gösterdiğim havuz. Havuzum buz kaplamış. Şu anda donuyorum. <laughs> Havuz buz kaplamış şu anda. Bakın. Kar bayağı derin yani. Bir parmaktan fazla burada. Bakın hala kar yağıyor. Telefon bozulacak karın yağmasından. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Oh, ben birazcık kartopu oynayayım. Yeri söyleyeyim. Yer Kocaeli Körfez Belen. Abone olup like atmayı unutmayın.